Yılbaşında masa altında 12 üzüm ritüeli.
Allah'ım dolarlar, eurolar, altınlar.
Almış kaçmış insafsızlar.
Aslında bu ritüel İspanya ve birçok Latin Amerika ülkesinde gerçekleştirilen bir gelenek. Bunu yapan insanlarsa şans ve bereket getireceğine inanıyor. Bu ritüelin uygulanışıysa Latin Amerika ülkelerinde ve İspanya'da her ayı temsil için bir üzüm alınmasını ve masanın altına girilmesini, tam olarak yeni yılın ilk saniyelerinde her çan vuruşunda bir üzüm yenilmesiyle yapılıyor. Bizde çan var mıydı ya? Üzümler hızlıca yenilmelidir. Tatlı üzümler güzel ayları, ekşi üzümlerse zorlu ayları temsil eder. Bu ritüel bir gelenek olarak her yıl İspanya ve Latin Amerika ülkelerinde devam eder. Bizde de bu sebeple yılbaşında üzümlerin kilosu 200 lirayı buldu. Sadece bu sebepten. Peki nereden çıktı bu gelenek? Söyledim ya, üzümlerin kilosu 200 lirayı buldu diye, tam da buradan, paradan çıktı. 19. yüzyılda İspanya'da başlayan bu saçmalık, üzüm üreticilerinin ellerinde kalan fazla mahsulü satmak için uydurdukları bir algıdan başka bir şey değildi. Birileri para kazanmak için bir başkalarına üzüm adı altında hayal satmıştı. Günümüzde var olan saçmalığın viral olması durumu 19. yüzyıl İspanya'sında da gerçekleşerek 2025 yılında bizim ülkemize kadar gelmişti. Ne komik değil mi? Masanın altına girip 12 üzüm yiyerek geleceğin şekilleneceğine inanmak. Gerçi kuru üzüm mü yaş üzüm mü tartışması da var ama.
Allah'ım çok sağlık, mutluluk, kariyer.